Etmek isteyenler kesinlikle yapmayacak. Kesinlikle yapmayacak. Bizim yapmamız gereken pazartesi 1 saat, salı 1 saat, çarşamba 1 saat, perşembe 1 saat. Kime işimizi anlatabiliriz? Kimlere? Bunu yapacağız. Altından gireceğiz, üstünden çıkacağız, işimizi güzelce anlatacağız. Ya da Facebook'tan videolarımızı açacağız, izleteceğiz. Artık her şeyimiz var. Hiçbir şeyimiz yok değil. Biz bu işi nasıl yapacağımızı öğrenirken ayda yılda bir kere bir büyük toplantılar olurdu. O toplantılara katılırdık. Can kulağıyla böyle aman tekrarı yok çünkü bunun. Doğru mudur Gülce? Bir kere anlatacaklar, bir de o zaman yazı yazdırma alışkanlığı da yok hiç kimsede. Hiçbir direktörmüş, latörmüş bize yazın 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 ısrarla demiyordu yani. Biz dinleyerek bunları bir kere duyarak öğrenmeye çalışıyorduk. Şimdi her şey elimizin altında. Kendimizle ilgili bir hareket planı yapabiliriz. Çok rahatlıkla yapabiliriz. İnternet hepimizin elinin altında. Günde sen 10 dakikanı ayırsan kaç arkadaşına o videoyu atabilirsin? Arkadaşım şunu bir sakin zamanında bir izle. Şu katalog tanıtımımızı bir izle. Kim var senin çevrende ürün kullanan? Sen ne kullanıyorsun? Ürünlerini bedavaya almak ister misin? Kol çantasını ister misin? Cüzdanı ister misin? Bak bu parfüm 50 lira, bedava almak ister misin? Soru sorun. Bu soruları sorduğunuz zaman mutlaka bir tanesine evet bu güzelmiş, bu çok uygunmuş, bak bu hoşuma gitti cümlesini alacaksınız. İmkansız başkasını almak. Buradan yola çıkın, devam edin. Yapmamız gereken bu. 4x4 planımız yıl olabilir, ay olabilir, hafta olabilir, gün olabilir. Karar sizin. Ben kararımı verdim. Bu kadar anlatıyorum, bu kadar anlattıklarım içerisinde bir tanesi sözümü dinlediği takdirde, bakın bir kişi, 800 kişilik bir ekipten bahsediyoruz. Bir kişi dinlediği takdirde ikinci ayında, üçüncü ayında o kişi üst danışmandır, direktör kazancındadır. Yaklaşık 1300 lira maaşı cebine koyar, dergilerde de adını koyar, Bitti. Önü zaten açıktır ondan sonrası. Sözümü dinleyen bir kişi bunu yapar. Ben söz dinlemeye başladım ve bunu yapmaya başladıysam siz de bu bir karar sonucunda olur. Nurgül'de de var, bende de var, hepinizde var. Kararsızlıklar, yapamamlar, korkunun ecele faydası yok. Şimdi ben size kazançları anlatacağım ve toplantımızı da bitireceğim. Sizi zorlamak istemiyorum ama isim listesi yoksa bir sonraki toplantıyı videolarla yapacağım. Kendim yapmayacağım, bilin. Şimdi biz 4x4 bunu videodan izleyin, ne olduğunu tekrar tekrar anlatmayayım. Orada videomuz var. Yaşam formülümüzde bir yılda ve 4 yılda plan yaptık. Yani bir yılda da yapabiliyoruz, 4 yılda da, en uzak 4 yıl. 4 yıl sonrası. 4 yıl bir işte çalıştığım zaman aylık gelirim 25 milyar 491 milyon liralık bir iş bu. Şu anda. Var mı böyle bir iş? Şimdi deyin ki ben bunu yapmam. Yapmam diyelim arkadaşlar. Hepimiz diyelim. Yapmam. Ben bu 25 milyar aylık istemem. 15 milyar aylık istemem. 1,5 milyar aylık istemem. İstemeyelim, tamam, istemeyelim o zaman. Siz bilirsiniz. Hayali gerçekleşmeyecek olan sizsiniz. Ben değilim. Ben hayalimi gerçekleştireceğim. Behzat'la olmazsa Nurgül'le, Nurgül'le olmazsa Melek'le, Melek'le olmazsa Feride'yle, Feride'yle olmazsa Şenay'la, Şenay'la olmazsa Elif'le. Karar açık ve net. Şimdi sizin karar vermeniz gerekiyor. Karar. Bu çok önemli. Ben karar verdim. Bugün bu isim listemi yapıyorum. Pazartesi gününden itibaren sabah saat 10 ile 12 arasında Ayşe'yi göreceğim. Ne olursa olsun Ayşe'yi yapamazsam onun kız kardeşini, onun eltisini, onun görümcesini, onun alt komşusunu, oradan birini yapıp çıkacağım. Hedef budur. Hedef budur. Rota budur. Harita budur. Yani o olmadı, bu olmadı. Neden olmuyor? Olmamasının sebeplerini araştır. Olmamasının sebepleri. Ya daha çok kişiye anlatacağız, ya daha doğru bir zamanda anlatacağız, ya da güzel anlatacağız. Olmamasının sebebi bunlardır. Karşındaki insanın orada çocuğu ağlıyordur. Kocasına yemek yetiştirmeye çalışıyordur. Sen orada ona Oriflame fırsatı anlatıyorsan o seni dinlemez.
Bitti. Evet hayıra dönmüştür. Sen güzelce anlatamıyorsan, kendin korkuyorsan, kendin inanmıyorsan, kendin istemiyorsan karşındakine negatif enerji verdin. Bitti. Anlatma, yapma. Sakın yapma. Sakın. 10 dakika anlat. 10 dakikayı böyle aslanlar gibi inancınla, gücünle, evet ben yapacağım. Kendini harika hissettiğin zaman. Ben ne diyorum size? Saat önemli değil. Nedir bir tek şartımız var? Kendini harika hissettiğin zaman. Git aynanın karşısına, al kendini karşıya, konuş kendine. Evet ben yapacağım. O kadın yapıyorsa ben de yapacağım. Bak o dergileri oku. Şu kişi yapmış, ben de yapacağım. Bundan benim ne eksiğim var? Niye öğrendiği nedir ya? Bir meslektir. Hangi birimiz öğrenmiyoruz? Ben 30 yaşında dantel örmeyi öğrendim. Ve nasıl öğrendim biliyor musunuz arkadaşlar? Tığla ipi aldım, kendi kendime öğrendim. Kendi kendime. Hangi kadın var çevremizde evine ihtiyacı olmayan, eşine destek olmak istemeyen, kendine bir şeyler almak istemeyen, çocuklarına bir şeyler almak istemeyen? Yok değil mi? O zaman sizin bunu güzel anlatmanız gerekiyor. Güzel bir şekilde o kadına, oradaki insana sizin doğru bir şekilde, doğru iletişim zamanında ve doğru bir iletişim diliyle anlatmanız gerekiyor. Gel arkadaşım bak, burada benim amacım senin cebinden para almak değil. Senin de cebine para girsin, benim de cebime para girsin. Gel bir öğrenelim. 25 milyar maaştan bahsediyor bizim direktörümüz. Direktörümüz gece gündüz kadın nasıl anlatacağım diye çırpınıyor. Demek ki burada bir para var ki bunu anlatıyor. Bu şekilde söyleyin yani. Açık açık. Evet, karar çok önemli. Bir karar sonucunda bütün dünya sizin karşınızda eğilmeye mahkumdur. Yok daha ötesi. Eğilecek. Kesinlikle. Benim sizlere bu akşam için anlatmak istediklerim bu kadar. Daha detaylı anlatmak istemiyorum ben de. Neden? Nedenini söyleyeyim hemen. Aslında anlatmak istediğimi anlatacağım çok şey var. Videolardan anlatacağım. Bir keresinde isim listelerimiz yok.
İkincisi, webinara gelirken ben size ne diyorum? Kimi açık gördünüz online'da? Alın getirin. Gel buraya, gel, gel, gel. Bak çanta var bedava, gel. Parfüm var bedava, gel. Webinara katılanlara, bundan sonra bunu diyorsunuz. Webinara katılanlara bizim Lilium Fan Club'ımız var. Lilium Fan Club'ın reklamını verdik. Başka bir sayfa reklamını yapıyor. Orada ne yapıyorum ben? Çekilişli ürün gönderiyorum. Şimdi sizler de diyorsunuz ki Besra sen de bunun reklamını hazırlıyorsun. Şenay sen de, Melek sen de, Elif sen de, Nurgül sen de. Webinara katılanlara 3 arkadaşına getirenlere bir hediye. Webinara katılırken, tamam mı? Gel bak sen de 3 kişi getirirsen hediye var. Cezbedeceksiniz. Yani sözünüzü dinletene kadar sizin benimle birlikte hareket etmeniz gerekiyor. Ondan sonra zaten sizi dinleyecekler. Yani şu anda beni sözümü dinlemeyen, Allah bin kere razı olsun, gerek saygısından, gerek öğrenme isteğinden, neyse artık bunun altındaki sözümü dinlemeyen hiç kimse yok. Ben de sözlerimi nasıl seçerek anlatıyorum, nasıl ifade edebilirim diye çırpınıyorum yani. Bu karşılıklıdır. İletişim karşılıklı olan bir şeydir. Etki tepkiyi doğurur. Doğru değil mi arkadaşlar? Ben size vermek için, bu işi öğretebilmek için çırpınırken siz ben yapamam, ben korkuyorum dememelisiniz bana sorarsanız. Yani ben, direktörüm benim yanımda bu kadar benimle iç içe, benim başarmam için gerçekten istekliyse ve beni bu kadar özgür serbest bırakıyorsa ben hiçbirinizi sorgulamıyorum biliyorsunuz. Bu kadar özgürlükte niye yapmadın sorusunu hiç sormamışsa size, ben o direktörün yani elini, ayağını, yakasını hiç bırakmam. Doğru değil mi? Sunum videoları var. Benim çektiğim sunum video imkanlarım çok kısıtlı. Maalesef benim eşim yok. Besra İzmir'de olsa en profesyonel çekimleri yapacağız ama o da burada yok. 2 gün ben sabaha kadar uyumadım alt komşumun kızıyla, onu dakikası uzun olduğu için internete atabilmek için. Yani çırpındık, yani bir kuş gibi çırpındık. Pek kaliteli bir çekim olmayabilir ama gidin Google'u, YouTube'u tıklayın, bir araştırın, bir bakın. Orada bir sürü insan anlatıyor. Bir sürü direktör var. Bir sizin direktörünüzün anlattığı, kullandığı cümlelere bakın. Nasıl anlatıyor? Bir de oradakileri bir gözlemleyin. Nerede, nasıl bir ekipte, kiminle beraber çalıştığınızı siz fark edin.
Bu kadar imkansızlıkların içerisinde, hani düşünün bir bataklık içerisinde hepimiz bu olacağız. Benim ekibim böyle olacak. Nilüfer çiçeklerini düşünün. En güzel hallerini o pis kokulu, o çirkin, yani bir sürü sorunun olduğu, imkansızlığın olduğu, yoksulluğun olduğu oralardan çiçek açıyor. Biz de öyle olacağız. Ben öyleyim. Ben kim olduğumu, nereden geldiğimi hiçbir zaman inkar etmem. Etmeyeceğim de. Fakat benim bir nilüfer gibi açmama, hayatımdaki hiçbir olumsuzluğa fırsat vermeyeceğim yani. Engel tanımayacağım. Siz de bunu yapabilirsiniz. Çocuklarınız için. Bir kadının çocuğu yanında çalışabileceği başka bir iş yok. En kötü iş, ev temizliğine bile gitseniz, ben gittim, oraya bile çocuğunuzu götüremezsiniz. Götüremezsiniz. Ama Oriflame'de komşuya da gitsen, komşun da sana gelse, ev toplantısı da yapsan, sahaya da çıksan, standa da çıksan, nasıl istiyorsan, nerede istiyorsan çocuklarınla hareket edebilirsin. Yemeğini yapıp çıkabilirsin. Yemeğini yapmak için evine yetişebilirsin. Kendine, hayatına, eşine, çocuklarına, ailene zaman harcayabilirsin. Sizin yok mu eşinizle ya da çocuklarınızla bir tatile gitme isteği? Benim var. Ben bu hayalimi yurt dışında gerçekleştirmek istiyorum. Niye gitmeyeyim ki? Oriflame fırsat veriyor. Özgür Cingil'in karşısına da 1000 tane hayır diyen çıkmış. Benim karşıma da 1000 tane çıkıyor. Senin karşına ne çıkacak? Aynısı çıkacak. Ne farkımız var? Fark nedir? Sizin o insanlarla, bizimle, hadi başarmış olarak beni görüyorsunuz sanıyorsunuz. Direktörüm ya ben. Sanki çok bir şeyim. Hayır. Azimle devam ettim. Bu işte başarmanın bir tek yolu var. Azimle devam edeceksin. Onlar pes edecek, siz değil. Size kim yapamazsın diyorsa o gelecek, sen nasıl yapıyorsun? Bize de bir anlat, nasıl bir iştir bu? Ben bunları birebir yaşadım arkadaşlar. Ben bunların tek en büyük örneğiyim. Hiç kimsenin inanmadığı, hiç kimsenin güvenmediği, hiç kimsenin saygı göstermediği, o kadar çirkin bir yaşamdan ben inancımla ben çıktım ki bunu sizin yapmamanız için sebep ne yani? Sebep ne? Neden senin çocuğun üniversiteyi Amerika'da okumasın? Ben Özden Güleski adını yazın. Özden Güleski. Bunları YouTube'dan inceleyin. Kadın Türkiye ikincisi, top 15'te. Anlatıyor, benim çocuğumu diyor Amerika'da okuttum. Abi neden biz okutmayalım? Niye senin çocuğun okumasın? Bu şirket aynı şirket. Sana da aynısını diyor, ona da aynısını diyor. Ama ne diyoruz biz? Hiç gördünüz mü, duydunuz mu? Ben yapamam dediğim bir şeyi. Bilmiyor olabilirim. En azından çabaladım. Öğrenmek için çabalıyorum. İşte burada ben bilmem, ben yapamam, ben korkuyorum. Korkunu nasıl yenersin? Üstüne gidebilirsin. Birincisinde korkarsın, bir Bismillah dersin. Bitti gitti ya, önün açıldı işte. Bir Bismillah'ta başlar her şey. Bismillah diyen Allah'ı önüne, ardına, yanına hep almıştır. Ben Bismillah dedim arkadaşlar. Hiçbir zaman da ne yalan söyledim, ne hava attım, ne abarttım. Her şeyimle açık oldum biliyorsunuz. Hala hala bana saygı göstermek istemeyen pek çok insan var. Ama ben kendi duruşumla, paramla değil bakın, gücümle hepsinin karşısına saygınlığımı alıyorum. Bunu hepimiz, yani bunu siz kendinize düşünün. Bunu anneniz mi söylüyor? Eşiniz mi söylüyor? Arkadaşınız mı söylüyor? Hadi be sen gitsen oradan, sen ne yapamazsın? Size yapamazsın diyenler zaten bu işi ya hiç yapmamış ya da başarısız olmuş insanlar. Başarılı birisi ben sana hiç bunu der miyim? Bırak otur çekil, yapamazsın. Neden diyeyim ki? Bak burada bu var, hadi gel. Yen korkularını yen, sıkıntılarını yen. Sana verilen ödev nedir? Sana verilen ders nedir? Senin görevin nedir? Senin işin nedir? Otur kataloğuna çalış. Gidip onun olumsuz laflarını dinleyeceğine, ha, ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Gece çıkmam. Bekar olmama rağmen. Gündüz çıkmam. Arkadaşım ekibim, işim ekibim, sevgilim ekibim, hayatım ekibim. Ne dedikodu var, ne saygısızlık var, ne terbiyesizlik, hiçbiri yok. Var mı? Sıkıntımız varsa paylaşırız. Bir problemimiz varsa birlikte çözeriz. Yolumuza devam ederiz arkadaşlar. Bugün ne kadar yapamadık, ne yapalım? Yarın yaparız. Bu kadar basit. Yani iyi geceler Elif'ciğim. Elif çıkmış, ben görmemişim. Elif senin üyen mi? Nurgül.
Nurgül, Elif senin üyen miydi? Elif kimin üyesiydi? Meleğin üyesiydi galiba. Sesim geliyor mu size? Evet, çok uzun oldu bu. Sesim geliyor mu? Heh, geç geldi. E peki öbür konuştuklarım duyulmadı mı? Elif kimin üyesi diye sordum. Elif kimin üyesi? Nurgül senin üyen mi? Meleğin, tamam doğru. Melek hemen Oriflame'in tarihini öğreniyorsun. Bak üyenin sorusuna cevap vermen gerekiyor. Kim kurdu Oriflame'i? Tamam mı? Ben şimdi kapalı gruptan paylaştım. Ümit Altan'ın Face'inden girin. Oğlan sana onu göstersin, okuyun. Yani ne yapacağız? Sorulara bilmiyorsak da öğrenip cevap vereceğiz. Hepimizin böyle. Ben sizi daha fazla tutmak istemiyorum. Bugünden itibaren mutlaka ve mutlaka kataloğu anlattım zaten. Videomuz var. Ne zaman istiyorsanız oraya bakın. Kime istiyorsanız paylaşın. Serbestsiniz. Kayıt içinde iş fırsatlarımızı da anlattım. Neden terlik giydiğini söyledim biliyorsunuz. <laughs> Bu böyle. Haftaya buraya gelirsen tamam. Hemen Oriflame'in tarihini öğreniyorsun Melek. Onu anlatıyorsun. Bak Oriflame'in tarihini sordu kız. Bu arada Melek, kız kardeşim Melek, internet kullanmayı da bilmiyor. Bak üyesini bile alabildi. Adayı henüz onun. Aldı ama. Kendi kullanmayı bilmiyor. Al etti, kullan etti, çoluğu soktu, çocuğu soktu. Onu da aldı oraya koydu. Aferin Melek. Senden örnek almamız, ben de davet ederken örnek almamız gerekenler var. Peki, daha fazla sizi tutmak istemiyorum. Ben videolarla sizi destekleyeceğim. Haftaya webinarimize 3 tane kim misafir getirirse ona sürpriz hediye var.
Şenaycığım, pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe kendi çevremizde üye bulamıyoruz diye düşünenler İzmir ekibimiz saha çalışmamız olacak. Ben az önce sözlerimin başında ne dedim? 1 saat, 1,5 saat erken geliyordum, yürüyordum. Cebimde yol param yoktu. Yine de gidiyordum. Sözümü dinliyordum. Hiçbir engele takılı kalmıyoruz. Azimle, kararlılıkla, bizim yakamıza yapışarak bu işi hep birlikte götürüyoruz. Olacak. Geçtiğimiz hafta neyi yapamadığımız, neyi yapmadığımız, neyi daha güzel yapamadığımızın hiç önemi yok. Bu gece yeni bir gece başlıyor. Allah nasip kısmet ederse. İnşallah bize Allah sağlık ve sıhhat ve ömür versin ve biz bunları yapalım. Bu gece ben hepinizin kayıt yapacağını düşünüyorum. Şimdiye kadar hiç 6. hislerimde yanılmadım. Ben bu gece bu ekip kayıt yapacak diye düşünüyorum. Hadi yolunuz açık olsun o zaman. Çok seviyorum sizi. Videolarla destekleyeceğim. Günlük video atacağım size. Oradan takip edin. Tamam? Hadi öpüyorum.